Açmıyor, açmıyor. Arat neredesin ya?
Merak etme ablacığım. Yetişir eniştem. Kurtların önüne atmaz seni.
Oo, yayılmışsınız kızlar, hadi kalkın. Özgeciğim aşağısı hazır. Seni bekliyorlar tatlım.
Yuh, sen bir şu halini gördün mü? Abartsaydın biraz.
Neyi abartsaydım ya? Bu benim doğal halim. Günlük rutinim yani. Doğalım bu benim. Biraz ruj, biraz rimel, biraz allık, biraz fondöten, biraz far. Ne var yani bunda? Doğalım bu benim.
Ay bırak Allah aşkına. Doğalınmış. Aplikasyon filtresi yapıştırmış gibisin suratına ya. Sanki seninle röportaj yapacaklar.
Belki de yapacaklar. O belli olmaz canım. Belki mikrofonları bana çevirecekler. Benim görüşümü merak edecekler. Bakın her şeye hazırlıklı olmalıyız.
Ben hiçbir şeye hazırlıklı değilim. Arat yok ve ben onsuz yapamam. Ne yapsak acaba, hasta oldu falan mı desen sen, bir yalan mı uydursan?
Onun için biraz geç kalmadık mı?
Ablacığım halledersin. Çık aslanlar gibi savun kendini işte.
Evet. Hem zaten aşağıyı boş bırakırsak o kokoş karı... Ay karı dedim ya bir anda, çok affedersiniz. O kokoş kaynanan geçer kameraların önüne, vallahi uydurur uydurur konuşur.
Haklı vallahi. Kaptırmayalım mikrofonu hadi.
Evet.
Allah'ım sen bize yardım et ne olursun.
Hadi.
Tamam hadi.
Haydi ablacığım.
Özge, Özge. Fotoğraf meselesine sakın girme, tamam mı? Laf gelirse de çevir unuttur. Yoksa montajda röportajın başına şak diye koyarlar.
Al. Al, nasıl unutturayım şimdi ben bunu?
Abla nasıl ya?
Kesin Şahin ile Neveser'in işi bu. Akıllarınca ortalığı karıştıracaklar.
Mahvolduk biz, ne yapacağım?
Özge Hanım, neden şaşırdınız bu kadar?
Ben yok yani.
Yoksa burada sizi rahatsız eden bir şey mi var?
Siz varsınız ya, daha ne olsun?
Anlayamadım Murat Bey. Bizi siz davet ettiniz.
Açıklama yapmak zorunda bırakıldığımız için davet ettik sizi. Hayatım, hadi geçelim.